Günaydın. Bugün 15 Haziran 2020 Pazartesi. İmza atma günüm. Saat 6.30. 6.29 diyelim. Sisli, biraz puslu, sisli ve hafif çiseleyen yağmur eşliğinde herkese güzel bir hafta diliyorum. Karabük İl Hıfzıssıhha Kurulu kararınca daha önce Karabük vilayeti sınırları içerisinde maskesiz dolaşmak yasaktı. Dün alınan bir karar gereğince de maskesiz çıkanlara para cezası kesilecek. 3180 TL para cezası kesilecek. Burada bu arada sadece güvercinler ve ben yürüyoruz. 3 Nisan Karakolu'na gidiyoruz. 3 Nisan Karakolu'na imza atmamız gerek. Fotoğrafı görünce yemyeşil bir yer. Şöyle baktığımız zaman Karabük Adliyesi. Yeşil alanı çekerek, özellikle yeşil alanı çekerek çekim yapıyorum. Karabük Demir Çelik fabrikalarının bacaları tutuyor. Şu an 3 Nisan Karakolu'nun önündeyim. Sözleşmem, imza atmam sabah 7'den itibaren başlıyormuş. Ben bunun farkında değildim. Erken kalktım. Erkenden imza atayım istemiştim ama olmadı. Saatin 7 olmasını bekliyorum. Bu yeşillik alana Kardemir otel yapacaktı. Otel veyahut da kız yurdu olarak düşünülmüştü. Şimdiye kadar bir değişiklik yapılmadı. Çelik hasırla çevrili yeşillikten hemen nereye gidiyoruz? Güllerle çevrili kent meydanına.
Güllerle çevrili kent meydanı. Her ne kadar bazıları solmaya yüz tutsa da bazıları çok güzel. Hele şurada var bir tane, bakın. Sabahın 6.30'unda burada yağmurlu bir havada güllerin fotoğrafını, videosunu çekmeye çalışıyorum. Size güzel bir hafta diliyorum tekrar. Görüşmek üzere.